Merhabalar arkadaşlar herkese. Son videonun sonunda Sera'da bir arıza çıktı. Fakat onun öncesinde yine aynı serada kocaman bir turp yetiştirdiğimiz için bütün herkes mutluluktan havaya uçtu bir süreliğine.
Come and find me when you have a moment.
Atölyede çalışan yok şu an. Hemen depomu kontrol ediyorum. Depoda radyasyon filtresi 2 diyor. Gayet kalabilir, iyidir. Üretim, atölye, köprü bağlayıcı. Bunu biz de yapabiliriz, birine de yaptırabiliriz. Tamam, değil mi? Aynen. Sera, bu tamam, burası kalsın. Şimdiden organiğe, burası da olacak. Atamalar, rafineri, bu burada çalışsın bu arkadaşımız. Tamam. Bilim insanı beni bul demiş.
Long day, huh?
Değil ya. Ha, tamam. 2 dakikada bir konuşmak istiyor bu da, anlamadım ki.
You wanted to discuss something?
Yes. That moron who amputated his arm for no reason. Can you believe it? At a moment like this, we can't afford to have unproductive crew members on board.
Not much we can do about it now.
Well, we have to do something. And that's why I wanted to talk. I could fit him with a prosthetic arm.
That's a great idea. Don't get beside yourself. It's a standard procedure in such cases.
Of course, I'd need a little time to tweak the details, but just assign the task to me and I'll know what to do. Have no doubt, if we want to meet our targets, we'll need a miner on top form.
İyi bak, bilim insanı bizi düşünüyor. Güzel. Bunu hallederiz. Protez araştırması. Bunu bugün tamamlar işte bu. Ben mutfağa gideyim. Mutfağı hazırlayayım şöyle.
Got a minute? We need to talk.
Sana da bir şey olmamıştır umarım ya.
Tamam, burası bir bitsin öyle şey yapayım bari, öyle konuşayım. Yoksa sıfırdan başlıyorlar. Delirdi, iyileşiyor. Hadi oğlum. Güzel.
You wanted to talk about something? Yeah, our one-armed friend. I've heard the scientist wants to give him a prosthetic arm to make him more productive. Yeah, and make his life easier. You seriously concerned about how he feels? Because if you are, then you probably realize he didn't self-harm for no reason, and a prosthetic won't necessarily solve the problem. What are you saying? Well, you might want to consider a different solution, more sophisticated and compassionate. Compassionate? Yeah, well, I was thinking Rapidium speeds up organic growth, right? And since you created us, our whole bodies from just a DNA sample, can't you use the same technology to recreate a single limb?
Oha.
And how would I do that? I don't have the tools to recreate limbs. You didn't have a tool to drill through a pile of rocks either. Look, I know he felt that pain before, but what if this time you gave him his arm? One that would feel like a part of him from the very start. Show him that you believe he deserves a second chance. How can you be sure the pain won't come back? I can't. But something tells me it won't, because the problem is not really in his arm. All right, I'm listening. Poor bastard's insecure as hell. Changing that would be a big deal. And how would you go about it? I'm sure the scientist could figure out a way. He's too efficiency-driven to commit to it, but I know you could push him to make the extra effort.
Ağır yara. Yine mi ağır yaralı biri ya? Ha tamam.
Şu atölyeyi tamam halledeceğiz zaten. Planlanmış onarım yok. Teknisyen Cen. Bir dakika. Atölye 6 saat. Kankim sen organik çıkart. Bilim insanı.
I feel good about today. Hey, I wanted to talk to you about the Mynah's arm again.
What's there to talk about? The solution is simple. A prosthetic arm.
I was thinking, what if we try to use Rapidium to grow it back?
Now, why would we want to do that?
Bir deney olarak diyelim.
To experiment with this fascinating technology?
You know what makes me tick. And it is tempting. But the timing, not so good. We're here for a simple reason. Mine as much Rapidium as we can and bring it back to Earth. Everything else has to wait.
I get your point. Still, I'm convinced we should go for it. I'm making the decisions, and I'll handle the consequences. You just do your job.
You seem to have it all figured out. Fine then, just assign the task to me, and I'll get to work.
Tamam, sadece kolu yok. Bunu kaldırıyorum. Onun yerine yol açabilecek bir serumun kilidini aç. Onun yerine bunu koyuyorum.
Tamam. Birini arayabiliyor muyuz? Yok. Tamam. <laughs> Deneyeyim dedim. Alterler vardiyasında süper. Bu da vardiyasında rafineride. Rafineride işler nasıl ya? Kötü değil. İyi. Tamam. İkisi bitti zaten. Sadece diğer ikisi kaldı. Ben de buraya gideyim. Çıkarayım birazcık.
There's nothing more to do here. Should I move there?
Olur. Konuşmak isteyen yok. Şu an işler tıkırında gibi. Şuraya bakacağım. Köprü bağlayıcıyı yapıyormuş zaten arkadaş. Mükemmel. Onları yerlerine tam yerleştiririz ya. Sıkıntı yok onda. Yapmam gereken bir şey var mı? Atölyeye bir gideyim. Buna pardon. Eğlence odamız var. Tamam. Spor salonumuz yok ama lazım mı? Hiç bilmiyorum. Revirimiz var.
Tamam. Organiğimiz yeterince var. Tam atölyeye sadece yeni şeyler koymam lazım. Köprü bağlayıcı. Bir tane koyayım mesela. Tam bitti bu mesela. Şu an yok. Polimer 0. 20 daha lazım polimerden. Tamam. Depoda bir fazla bir şeyler var ama. Ha, polimer. Polimera. Tamam, sanırım uyuyabiliriz biraz. Evet. Gün 19 bitti sanırım. Değil mi? Gün 19 bitti değil mi? Ay, bakalım hangi gün bitiyor? Evet, gün 19 bitti sanırım. Evet arkadaşlar, gün 19 bitti. Gün 20'deyiz. Tabii ki de videoyu burada bitiriyorum. Gün 20 videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.